Maden serimize devam ediyoruz. İnşallah bulacağız yani o Diamond'ı. Buranın da aşağısı var mı lan? Bak en fazla bu kadar varmış. Önceden bir şey yazardık. Etrafta gözükürdü hani ne kadar katman yakın diye de onu unuttum ya. Kızıltaş. Bu ne kadar? Bunda ne var lan böyle? Saldırı hasarı. Bu daha hızlı kırıyor. Allah Allah, elmas bu kadar hızlı kırmaz ha. Ama çok hızlı. Ah, elmas bulduk sonunda. Bir. Hocam kapatma burayı. E niye yok oluyorsun lan sen? Ah. Boşuna kırdık. Koş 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 koş. Buradan hemen. 2-3 tane gitti elmas ya. Yarım saate çıkarız böyle, biliyorsunuz değil mi? Ya çok sıkıcı. Bunu da ineceğiz, en baştan geri çıkacağız bir de ya. Niye böyle oldu anlamadım. Niye bu kırmadı? Bari bunları buna kullanak da. Zaten çok hızlı şey oluyor. Aynen. En azından bedava kömür almış oluruz. Hemen gidip bizim elmas şey yapmamız. Aa, neydi ismi? Kazma yapacağız işte ya, anladınız siz. Çık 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 çık. Çabuk lan çabuk. Bir de bundan önceki videoda diyordum ki hani böyle şeye koymasam mı acaba kazdığım yere. Ama sonradan millet şey der. Bu hile yapıyor filan falan der. Bizim baltamız nerede? Tamam. Çabuk. 4 tane bunu yap. İkisini koy. Yerli üretimi hemen alalım. Hocam gir gir gir, hiç vakit kaybetmeden. Burasıydı galiba. Evet. Bence inmesi daha hızlı. <laughs> Bir tık daha az vaktimiz gitmiş olabilir. Kafaya baksanıza sürekli bir yere çarpıyor. Ya elmas bulmak aslında bu kadar kolay. Yani yerin altına inmeniz, katman kayasına geldikten sonra etrafı kazmanız yeterli. Nerede bulduk lan biz? Ama iyi kazmışız bu arada. Oh, sonunda aldık. Diğerleri boşa gitti 2-3 tanesi ama. Bir tane daha var. Etrafı azıcık daha mı kazsak acaba?
Cehennem bizi bekle. Geliyoruz. Tamam. Biraz daha mı kazsam hazır gelmişken? Bir tık daha, bir tane daha, bir kere daha elmas bulalım. Ama diğer elmas bloğu için bence daha fazla kazmamız gerekecek. Bu kadarı yetmeyebilir. Çünkü çok yakında bulduk. Hocam burayı bir aydınlatalım. Bakalım bir tane daha bulabileceğiz mi? Aslında set dizebilecek kadar kazsak çok iyi olurdu. Ama bize ilk 3 tanesi bile yeterli. Ama elmas set bayağı iyi olurdu yani. Çok sağlamdır. Dayanıklılık, zırh mırh, her şey. Kırlan artık. Kızıltaş bulduğumuz gibi elmas bulduk bu arada. Bakalım yine kızıltaş bulabileceğiz mi? Bunda aşağısı var mı? Ne kadar aşağıdan o kadar iyi. Burayı bir aydınlatalım. Bu arada bunları kırmak çok sıkıcı. Evet. Ama bulunca da bir güzel olmuyor değil. Hadi ama ya bir kere daha bulalım. Bu kadar basit demiştik elmas bulmak ama biraz daha zorlaştı. Aa, orayı hiç kırmayalım diyeceğim. Mecbur kıracağız. Niye bunlar var ya? Lan şeyi kırdık yanlış. Şeyi mi attım lan ben? Bir kere daha bulalım sonra vazgeçeceğim. Çünkü bu kadar yeter yani. Cidden kazdık, çok kazdık. Bir 10 dakikamızı harcadık yani. Hem video da sıkıcı olmasın. Bulalım artık. Bunlar da taşmış. Çakıl filan zannet. Ama aşağı düşmedi, doğru. Oğlum sesi duydunuz değil mi? Bu ne sesi acaba? Çok gizemli lan. Harbi korktum yani. Outlast falan olsun. Böyle korkmam. Burada bir şey yok. Niye böyle bir ses ya? Bu dünyanın sonu diye mi acaba?
Oğlum buradan geri kaçması bile zor ha bir şey kovaladığı zaman. Aklıma direkt şey geliyor, vardı ya hani. Hani bizim gibi ama gözleri beyaz. Herkes onu gördüm diyordu da kolpaydı ya o. Herkes gördüm falan diyordu. O zamanlar artistik taslıyorlardı eski zamanlarda. İsmini unuttum lan nedense. Bu arada elmas falan yok ya. Bizi yediler. Bir kere bulduk sadece. Harbi kazmam kırılana kadar devam edeceğim. Sonra salarım. Tam tam kırıldığı gibi elmas buluyormuşum. Ulaşabileceğimiz yere tabii ki kazmamız lazım ki. Mesela buraya nasıl ulaşacağız biz? Belki bunların arkasındadır. En azından bunu kırmak daha basit. Daha deminki ses neydi acaba öyle ya? Bayağı korkunç ses. Arkadaşlar yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Full kömür var. Aynen. Bu kadarlık maden serüveni yeterli. Hem altımızda da sıçtık zaten o kokudan. Koku ne lan? Korkudan. Burada var mı lan öyle? Ney? Neresi lan orası? Bizim kırdığımız yere mi ulaşıyor acaba? Odun yoksa sıçtık beyler. Burada biz en son buraya kazdık. Kazdığımız yeri bulamazsak direkt öldük yani. Bunun kurtuluşu yok. Oğlum şu an bir hafiften tırstım diyeyim. Lan bunu niye attım? Burası değil mi? Ne olur burası olsun. Hocam. Neyse. Kır bunu da bir. Oh. Burasıymış. Harbi GG'di yani. Sıkıntıydı.
Neyse biz 5 tane elması. Normalde 7 ya da 8 tane olması lazım da o her neyse bulduğum o işte altın bir öğeliydi ama bir güç bir şey basılmıştı ona. Onun yüzünden kırdığımız şeyi saymadı. Kötü oldu bu. 2-3 tane elmasımız vardı. Ama en karşılaşmak istemediğiniz şeydir bu. Yatak. Oğlum bir git lan. Yat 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 yat. Yataktan ayrıl. Gördü bu bizi. Şu anlık bir tane var. İyi. Tamam, bir tane olması işimize yarar. Kesip direkt uyuyabiliriz. Ver lan. Hadi diğeri de orada, koş koş koş. Uyu lan uyu uyu. Uyursak bunlar yanarlar ve de ölürler. Ve de spamlanmazlar. Nerede lan bizim çubuğumuz? Bu ağaç. Bu ağaç şanslısın. He, diyecektim nereden yedik? Tabi suda olduğu için yanmıyor. Sudan çıktığı gibi yanacak. Sonunda ya. Sonunda elmas kazmamızı yapamadık. He, yapmışız zaten. Neyse full çubuk yapak o zaman. Elmas kazmamız vatana millete hayırlı olsun. Şimdi bunu buraya koyup bunu buraya koyalım. Bunda da kırılmıyorsa Allah kahretsin yani. Bu ne işe yarıyor ki? Boşuna yapmış sayılmaz inşallah. Kırınca yok olan... Oh, bir şey değildi. Boşuna söylenmiş bu kadar. Şimdi bizim çakmak taşı yapmamız lazım aynen. Ama sıkıyor bunu kırması da, şaka maka ya. Hey hey hey. Ha, senin belliymiş buradan çıkacak. Bunu kırması bile uğraştırıyor, sıkıyor. Evet. Hop düşüyorduk az daha. Altında zaten başka bir obsidyen yoktu. Hey hey man.
Hocam bir gider misin ya? Ben işimdeyim. Yaklaşma bize. Bu niye renkli anlamadım. Ne lan bu? Ağlayan obsidyen. Ne kadar saçma tuhaf isimleri varmış. İlk defa duydum yani. Hocam yanımızda şu an. Kıralım. Nereye geldin lan sen? A few moments later. Sıkacak burası. Ya arkadaşlar sizden ne haber ya? Bir yorumlara yazın. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hangi işle meşgulsünüz? Öğrenci misiniz? Yaşlarınızı da yazın. Vallahi benim 19. Bursa'da yaşıyorum. Öyleli. YouTube'a dedim video çekmeye başlayayım. Onun için biraz para bayıldık. Bilgisayar aldık kombine. Her türlü kaldırabilecek oyun varken neden Minecraft diye sormayın. Minecraft candır. Ya eskiden oynadığım bütün oyunların serisini çekmek istiyorum aslında. Ya 19 yıllık hayatım boyunca yani 10 yaşından tut düşük zamanlara bile hep bilgisayardır, şeydir, tablet, telefon vesaire. Çok oynadık. Özellikle internet kafelere çok giderdik biz. Bayağı para bayıldık ona. Ben geçen hesaplamasını <laughs> yapmıştım. 8-9 milyar falan tutmuştu internet kafeye verdiğim, hem oyunlara yatırdığım para sayısı falan. Hocam sen ne yapıyorsun? Onunla arkadaş mı oldun ya? Bize şimdi öylesine blok lazım. Ha, buna koyulmuyor. Hocam. Ha. Bizde nerede? Boş. Allah kahretsin. Bizde çok boş blok var zaten. Maşallah maşallah nasıl kırıyormuş. Bunun etrafını. Hocam biz 100.000 IQ'yuz ya. Tamamdır, biz bununla şimdi bir tane köye keşfe gidelim. Bunu bir kıralım ilk önce. Envanter ne kadar dolmuş. Şimdi bunları aldıkça onlar gelecek. Bizim yine boş. Ama şunu at. Bunu ulan Oyunu kapattık yanlışlıkla. Allah kahretsin. Ya hadi oradan ya, bak burada işte zaten videoları görüyorsunuz. Of, <laughs> buraya kesinlikle kırpmayacağım, inşallah oyunda bir şey olmamıştır. Burada Resident Evil serileri Forest'la beraber. Burada da Minecraft Zula falan falan var işte. Bu zaten Wolf Team içerikleri. Burası bir masaüstüm işte, onu görmüş oldunuz. Tek oyuncu deyip inşallah bir şey olmamıştır. İnşallah kaldığı yerden devam ediyordur. Tamam. Oyun kendine gel. Takıldın sanki hafiften.